Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Birazcık rüzgarlı bir ortamdayız. Sesim onun için kötü gelebilir. Şimdiden özür diliyorum. Arkadaşlar bugün Datça'nın Taşlık plajındayız. Taşlık plajında neler var onu söyleyeyim ben size ilk önce. Sodalı su var. Sodalı suyun şöyle bir faydası var arkadaşlar. Deri hastalıklarına iyi geliyor ve içerisinde olan balıkları ayaklarınıza yedirebiliyorsunuz. Bacaklarınıza ve ayaklarınıza masaj yapıyorlar. Kötü deriyi alıyor. Böyle bir inanış var ve bunu biz de daha öncesinde yaşadık. Bunu birazdan videoda göstereceğim zaten. Onun dışında arkadaşlar size bugün aldığımız küçük sandalye, yani çocuk plaj sandalyesini, kamp sandalyesini göstereceğim. Bakalım burası nasılmış. Videolar kısa kısa ama seri bir şekilde göstereceğim size. Bakalım Taşlık plajı nasılmış? Sizin de hoşunuza gidecek mi? Buyurun videoya geçelim. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu an gördüğünüz gibi plaj sandalyesi bu şekilde denizin içine koyabiliyorsunuz. Ve buradan bu şekilde çocuğunuz suyla oynayabiliyor. Evet arkadaşlar, bebişimiz iyi, bir sıkıntı yok. Ufak bir kaza oldu. Olabilir.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Bundan sonra birazcık daha toprağa gömeceğiz onu. Biz de ilk defa denedik. Böyle bir şey oldu. Olsun, sıkıntı yok. Herkese selamlar.